Merhaba İkizler Burcu, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar genel anlamda sizi neler bekliyor? Bir bakalım. Genel aşk, kariyer anlamında sizi neler bekliyor Ocak ayında? Bir bakalım enerjisel olarak alma verme dengesini korumaya niyet ediyorum. Arkadaşlar lütfen beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. <clears throat> İkizlerim, öncelikle yılbaşınız şimdiden kutlu, huzurlu, sevdiklerinizle beraber olma dileğiyle diyerek başlamak istiyorum. Size güzellikler gelsin. Bunu da alta yazabilirsiniz. Bana güzellikler geliyor diye olumlama yazabilirsiniz sinerjimizin, enerjimizin artması için. Bir bakalım güzelliklerimi neler bekliyor. Evet. Tılsım dörtlüsü, aşıklar kartı, tılsım yedilisi ve tılsım prensi. Ruhtaşlarım öncelikle burada geriye çekilen bir ruhtaşımı görüyorum. Gözden geçirdiğiniz bir ilişki söz konusu. Bazı ruhtaşlarımız böyle ilişki yaşadığını görüyorum açıkçası. Az sonra anlatacağım zaten. Gerçekten ruh eşi olma imkanınız, beraberlik, ruh eşi, ikiz alev, beraberliğinizin, uyumunuzun bir arada olduğu gerçekten de huzur verici bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Emek verdiğiniz, bayağıdır tanıdığınız, evet benim ilişkim yok diyebilirsiniz ya da hayatınıza yeni bir insan gelebilir. Hayatınızdaki o insanı, yeni gelen insanı çoktan beri tanıyormuş gibi hissettirebilir arkadaşlar. Hikayenize göre şekillendirmenizi niyet edin. Bu şekilde almanızı yeğlerim. Öncelikle bu ilişkide erkek tarafının emek vereceğini, kadın tarafının da bu ilişki için çaba sarf edeceğini görüyorum. Taraflardan ikisi de alma verme dengesini koruyarak adım atacağını görüyorum. Ama bu kişi ilk başlarda biraz temkinli adım atacak arkadaşlar. Hani böyle sağlam adımlar ama temkinli bir şekilde sağlamcı bir insan görüyorum. Boğa, Başak, Oğlak burcundan olabilir. Ya da böyle ayağını yorganına göre uzatan bir insan stili görüyorum. Çünkü gözden geçiriyor, kuş bakışı olduğunu ve uyumlu muyuz değil miyiz bir sohbet aşamasında sizi değerlendireceğini görüyorum. Tabii ki de tanışıyorsanız diyor ki aklınızdaki insan, ben seninle uyumlanıyorum ve senin dışında benim hayatıma girebilen bir insan olmadı diyor kartlar. Evet, elinizi kolunuzu bağlayan bir gündem olabilir arkadaşlar. Çok çevrenizde diyorsunuz ki belki de işte kısmetim kapanmış benim gibi bir gündeminiz olabilir aşk konusunda.
Diyorsunuz ki ya bu adam ya da bu kadın gerçekten de benim sinerji ve enerjime uyan, hem beni yönetebilen hem ben onu yönetebiliyorum. Ama diyorsunuz ki çok aklımdaki insan stratejik, perde arkası gizemli bir kurnazlık görüyorum arkadaşlar ruh eşinizde. Bir kurnazlık var çünkü burada sizin elinizi kolunuzu bağlayan, sizi üzen bir konu var. Bunu da aklınızdaki insan diyor ki benim sınırlarım, çizgilerim doğrultusunda yaşarsan diyor, ben bu ilişkide seni başıma tac ederim diyor. Sizin de biraz canınızın yandığını görüyorum. Size uymayan bazı konular var. Ve diyorsunuz ki ben keyif almak istiyorum. Ben yönetilmek istemiyorum. Ben burada güzel sohbet, arkadaş ve huzur veren yanının olmasını istiyorum. Beni özledin mi? Bunu dile getir. İstiyorum çünkü. Bunu duymak istiyorum diyorsunuz ruhtaşlarım. Devam edelim. Bir bakalım. Devam edelim. <clears throat> İkizler Burcu için devam edelim. Bu süreç nasıl ilerleyecekmiş? Evet, kılıçların kralı, kupa ası, değneklerin altılısı ve yıldız kartı arkadaşlar. Çok güzel aşk konusunda bu erkek demişti ya hani sınırlarım, çizgilerim doğrultusunda benim düşüncem, benim düşünce tarzım, benim eylemlerim, benim davranışlarım, sürekli ben diliyle konuşan bencil bir erkek kadın söz konusu. Erkek ruhtaşlarım olduğu için de bunları söylemek zorundayım arkadaşlar. Sadece kadın dinlemiyor beni, erkekler de dinliyor, baylar da dinliyor beni, beyler, hanımlar. <laughs> Şöyle söylemek istiyorum. Böyle bir kişinin size duvarlarını yıkacağını görüyorum. Çünkü bir anda bu insanın size karşı duygularının, huzurunun, özleminin artacağını, size karşı gerçekten de adım atacağını ve size barışma teklifiyle bir teklif söz konusu, hediye olabilir arkadaşlar. Gönlünüzü alma olabilir, bir özür olabilir. Bunun gibi bir gündem görüyorum. Çünkü sizi yıldızı olarak görüyor. Sen benim hayatımda teksin, tek kalacaksın ve gözünde parlıyorsunuz arkadaşlar bu kişinin. Şeffaf, huzurlu ve sakin, o duruluğunuzu, sakinliğinizi seven bir yönünün olduğunu gördüm. Güzel bir haberle yakın zamanda, Ocak ayından itibaren yakın zamanda ilk haftalarında yılbaşına geçerken de söyleyebilir arkadaşlar. Çünkü ben yılbaşından itibaren söylüyorum bu açılımı. Bir devam edelim.
Evet arkadaşlar, aldatıldığını düşünen ruhtaşlarım mı var? Ya beni tek gibi hissettiriyor ama çevresinde de başka bir insanın olduğunu hissediyorum diyen ruhtaşlarımız da olabilir. Sürekli şüphe, sürekli bu bağımlılık söz konusu diyor ve kendisinin bırakamadığı bazı konular, bazı kişiler, geçmişinden kurtulamıyorum. Geçmişiyle yenisi arasında çatışıyor benim sevgilim ya da benim ruhtaşım, benim ruh eşim ya da tanışma evresinde olan ruhtaşların bunu düşündüğünü görüyorum. Bu insanın şeytan tüyünün olduğunu söylemek istiyorum açıkçası. Kurnazlık da çıkmıştı hatırlıyorsanız. Burada burnundan kıl aldırmasa da bir şekilde adımını attıracaksınız arkadaşlar. Ve kargaşalık görüyorum. Hep üçüncü kişiler bu ilişkiye dahil oluyor. Sürekli üçlü ilişki, yasak ilişki de olabilir arkadaşlar bu. Yani evli çiftler için de olabilir bu. Ve bu kişinin o bağımlılığından dolayı sürekli bir kargaşa içerisinde yaşadığınız bir ilişki söz konusu ve taviz veremediği noktalar var bu kişinin. Zaten demiştik ama onları bir güzel hani yontacak mı derler, hani tazeleyecek mi derler. Bu konuyu düzeltmeye çalışacağını görüyorum arkadaşlar. Bak denge kartı geldi. Sizinle dengeye gelmek istiyor bu kişi. Hani seninle onda on bir ilişki yaşamak istiyorum. Ciddi düşünüyorum. Yuva, huzur veriyorsun bana. O yuvanın sıcaklığını veriyorsun. Sadece korkularım ve kararsızlıklarım var. Bunu da dolunaydan sonra atlatacağınızı görüyorum. Hadi inşallah bakalım güzelliklerim. Bir bakalım. Aşk hayatına çok kaldık ya. Bir bakalım. Şimdi kariyer. Kariyer. Bir bakalım. Evet. Kariyerde arkadaşlar iki konu, iki gündem. Seninle mesela ya da seninle demeyelim, parayla, çok pardon arkadaşlar, bir esneme geldi, niye bilmiyorum ama bu parayla alakalı bir gündem var ya sizi ikileme sürükleyen. Acaba iki işten uğraşmanız sizi yormuş mu? Ne kadar güçlü olsanız da kendi duvarlarınızı, kendi auranızı artık özgüveninizin yerine geleceği zaman dilimleri söz konusu. Sanki burada maddiyatla alakalı çok da fazla hayal kurma gündemlerini söyleyen ruhtaşlarımız olabilir. Yani çevrenizdeki insanlar sen bunu yapamazsın ki, sende bu güç yok ki, sen işte şöylesin böylesin diye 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 sizi biraz yıpratmış olabilir. Acaba başarılı olur muyum, olmaz mıyım? Acaba kazanabilir miyim, kazanamaz mıyım?
Böyle bir gündem görüyorum. Ama siz bir şekilde arkadaşlar ben gerçekten de planlı bir şekilde hareket edeceğinizi, doğru adımlarla adım atacağınızı, işinizi tamamlayacağınızı, gücü elinize alacağınızı, o gücü hani içinizdeki o kediyi aslana çevirme muhabbeti vardır ya, biraz egonuzu da arkadaşlar aşağı indirmeniz gerekiyor. Tamam, ego güzel bir şeydir ama fazla ego zarar ve şöyle yeteri kadar ego yapmanızı öneririm. Sadece şunu söylemek istiyorum. Evet, biraz hırslanıyor olabilirsiniz. Özgüven sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Zaten özgüvenle egoyu ayıran da kısım bu. Ego acıyla yükselebilir. Özgüven kendiliğinden olan bir şeydir. Yani çevreye ihtiyacı yoktur özgüvenle alakalı. Ve şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Siz bu kritik konuyu fırsata çevirin diyor kartlarımız açıkçası. Biraz kafanızın karışacağını görüyorum ben iş konusunda açıkçası. Öyle söyledi kartlar bana. Devam ediyorum. Bir kılıç çekeceksiniz. Bir yörüngeyi artık diyorsunuz ki ben yörüngem bu. Kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Ediyorsanız ben bu şekilde yönetiyorum diyeceksiniz. Ve tam sura üfleme arkadaşlar. Burada kariyerde sesli bir şeyler yapabilirsiniz. Kadına ait ya da giyim, kıyafet giyimi olabilir, modellik olabilir, konfor alanınızın değişeceği olabilir arkadaşlar. Yani sizin statünüz artıyor arkadaşlar. Ev hanımı da olabilirsiniz. Ev hanımı olabilirsiniz arkadaşlar. Yine de bir şekilde insanların size karşı bir hayranlığının olduğunu, etkilendiklerini size zaten gözleriyle anlatacaklarını görüyorum. Şu sıralar dua okumayı unutmayın ruhtaşlarım. Enerjinizi, auranızı temizlemeyi unutmayın. Çünkü burada nazar göz görüyorum. Çok çabuk etkilenebilirsiniz. Planladığınız, şekillendirdiğiniz her şey yavaşça gerçekleşiyor ruhtaşlarım. Hadi bakalım, ilahi zamanlamayı bekliyor kartlar. Şimdi güzelliklerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir İkizler Burcu. Takır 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 akışta çok güzel bir açılım oldu. Arkadaşlar yorum yapmayı, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayalım. Huzurla aldık, kabul ettik. Tarot Altrenur'dan özel kişisel bakım istiyorsanız arkadaş, yanlış söyledim. Kişisel özel bakım istiyorsanız Tarot Altrenur'dan Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarım, ruhtaşlarım, çok konuştuğum için bazen dilim dolanmayabiliyor. Kusuruma bakmayın, sizleri kocaman öpüyorum ve seviyorum.